İyi akşamlar. Ekotürk'tesiniz. Ana Haber başlıyor. Evet, Gazze'de beklenen son yaklaştı. Gazze'de İsrail ile Hamas arasında bir barış anlaşması imzalanmak üzere. Şu anda masaya oturmuş durumda. Bu ayrıntıları birazdan vereceğiz. Bugün Ana Haber'de baştan sona Sinem Sandıkçı Gökçen bizimle birlikte olacak. L'Oreal Türkiye Genel Müdürü. Kozmetik sektörü iki bin yirmi dört yılını nasıl geçirdi, iki bin yirmi beş yılından neler bekliyor? Bunları konuşacağız ama bu arada Türk halkının kozmetik alışkanlıkları ile ilgili pandemiyle beraber başlayan alışkanlıkların ufak ufak değişim geçirdiğini görüyoruz. Artık kozmetik deyince normal uygulamanın dışında dijital uygulamalar var, yapay zeka var. Dolayısıyla yapay zekanın ve dijital uygulamaların getirdiği kolaylıklar nedeniyle kişiye özel, özel, kişiye özel kozmetik ve parfüm anlayışı gündeme geliyor. Bunları konuşacağız. Tabii sektörde olup bitenlere, sektörün genel trendlerine bakacağız. Dünyada neredeyiz bunu anlamaya çalışacağız. Ve birazdan Sinem Sandıkçı Gökçen bizimle birlikte olacak. Neler var? Biraz önce anons ettiğimiz gibi Gazze'de bir ateşkes yaklaşıyor artık. Bugün itibariyle İsrail'le Hamas masaya oturdu. Anlaşma sağlandı, sağlanmak üzere. Henüz daha silahlar susmuş değil ama zannediyoruz birkaç gün içinde nihai çözüm gelecek ve savaşın sonunu görmüş olacağız. Ancak ateşkes bildiğiniz gibi savaşın sonunu ilan etmez. Ateşkes sadece karşılıklı tarafların silah bırakması anlamına gelir. Ne zaman ki bir anlaşma imzalanır, o zaman gerçek anlamda kalıcı bir anlaşmanın imzalanması durumunda barışın geldiğini söyleyebiliriz. U B S'e göre, dünyanın en önemli bankalarından U B S'e göre altın bu yıl yeni bir rekor kıracak gözüküyor. Zaten biz bunu yayınlarımıza Ahmet Mergen'le yaptığımız yayınlarda hatırlarsanız dile getirmiştik. Bu yıl sonundan itibaren özellikle üç bin dolarların çok çok üzerinde bir altın göreceğiz. Hatta bu yıl bitmeden görebileceğimizi tahmin ediyorduk ama maalesef olmadı. Türkiye Varlık Fonu Mart'ta vadesi gelecek olan bütün sendikasyon kredilerini yenileyecek. Yeni baştan, sil baştan yeni bir sayfa açacak ve yeni bir borçlanma süreci başlatıyor. Volkswagen'in iki bin yirmi dört satışları bir önceki yılın altında kaldı. Volkswagen'in iki bin yirmi dört satışlarının bu kadar gerilemesinin altında yatan temel sebep Çin otomobilleri. Çin'in B Y D markalı elektrikli otomobili şu anda Avrupa'daki bütün elektrikli otomobil markalarının toplamından daha fazla satmaya başladı. Çin çok agresif bir şekilde piyasada büyümeye devam ediyor. Amerikan Başkanı Donald Trump enflasyonu patlatmamak için gümrük vergilerini kademeli olarak artırmayı planlıyor. Bildiğiniz gibi Kanada ve Meksika başta olmak üzere NAFTA ülkelerine yüksek gümrük vergileri uygulayacağını söylemişti. Ancak yüksek gümrük vergilerinin uygulanması demek aynı zamanda enflasyon ithal etmektir. Bu bakımdan bunun farkına vardılar ve yavaş kademeli bir geçiş yapacaklar. Evet, yine Kanada'ya bir gümrük duvarı örecekler ama bu gümrük duvarı yavaş yavaş aşağı doğru çekilecek. Aksi halde birdenbire gümrük duvarlarını mesela yüzde otuzdaki bir gümrük duvarını yüzde kırka elliye çektiğiniz andan itibaren dışarıdan ithal ettiğiniz her şey size daha pahalı gelecek. Bu da enflasyon anlamına geliyor. Bu konuda verilmiş bir karar var. Hani derler ya, taç giyen baş akıllanır. Parasal piyasalara bakalım. Dolar T L otuz beş kırk dokuzda, yönü yukarıda şu anda. Çok hızlı bir tırmanış yok. Küçük adımlarla yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Euro T L otuz altı kırk ikide, orada da yön yukarıda. Pound T L'de kırk üç on sekizdeyiz. Aşağı doğru hareketli. Pound zaten birkaç gündür zayıf bir seyir ortaya koyuyor. Hatta İngiltere buna çözüm bulabilmek için arayışlar içinde bir Merkez Bankası'nın alacağı bazı kararlar gelebilir bugünlerde. Frank, İsviçre frankı otuz sekiz yetmiş beşte, orada da yön yukarıda. İsviçre frankı otuz sekiz bandına yerleşti. Yukarı doğru gitmiyor. Geride bıraktığımız iki hafta öncesine kadar otuz dokuz bandındaydı. kırka çıkmak istiyordu ama çıkamadı. Şimdi otuz sekiz bandında geziniyor. Euro dolar paritesi dün bıraktığımız yerde bir sıfır ikide, bugün de yön yukarıda. Tekrar bir sıfır üçü denemek istiyor ama henüz deneyebilmiş değil. Dolar endeksi yüz dokuz nokta altmış üçte, yönü aşağıda. Dün bir nokta onu gördü, oradan aşağı doğru geldi. Şimdi tekrar bir nokta sıfır dokuzda tekrar yukarıya doğru gitmek isterken akşam saatlerinde yön aşağı doğru döndü. Çünkü Avrupa'dan gelen iyi haberler var. Avrupa'dan gelen iyi haberler Euro'ya yaradı ama dolara yaramadı. Şu anda Brent petrol seksen dolar kırk üç sentte. Brent petrolün yukarı doğru yolculuğu sürüyor. Dünya ticaretinde bir sıkışma var. Bu sıkışmanın eseri olarak petrole olan talep yeniden artmaya başladı. Yani sıkışmayı atlattık, şimdi yeniden bir canlanma var. Altın, ons altın iki bin altı yüz yetmiş dolarda yukarı doğru hareketini sürdürüyor. Biraz önce verdiğimiz haberi tekrarlayalım. U B S çok yüksek bir dalgalanma bekliyor. Daha doğrusu bu yıl yeni bir rekor bekliyor altından ama rekorla ilgili herhangi bir rakam belirtilmiş değil. Gram altın üç bin kırk beş lirada yeni bir rekor deneyecek ama maalesef bugün tık nefes oldu, gidemiyor. Hem ons altın hem grama hem kur destek vermesine rağmen maalesef yukarı doğru yolculuğu sürmüyor. Baltık Dry Endeksi bin doksan üç puanda bugünü yüzde dört nokta yirmi dokuzluk artışla geçirdi. Artık binin üzerine yerleşti. Bundan sonra aşağı doğru gelmesi çok fazla mümkün gözükmüyor. Kripto paralara bakacağız son olarak. doksan altı bin yirmi dokuz dolarda Bitcoin ve bugünü yüzde beş nokta on dokuz yukarıda geçirdi. Ethereum'da da aynı tablo var. Orada da üç bin yüz seksen altı dolardayız ve yüzde üç nokta seksen yedilik artış söz konusu.
Ethereum'un dört bini yeniden bulması biraz zor çünkü çok aşağılarda ve yeniden yukarı doğru yolculuğu başladığı andan itibaren muhtemelen Bitcoin'den çok daha hızlı adımlar atacak. Borsa İstanbul'da maalesef son on dakika içinde baktık, yön aşağı doğru. Bakalım şu saat itibariyle yönün tekrar aşağı doğru seyri devam ediyor mu etmiyor mu? Birazdan kapanış rakamını birlikte göreceğiz. Evet, bugün önemli bir gün. on ikinci Kalkınma Planı ve Orta Vadeli Program ele alındı ve on ikinci Kalkınma Planı'nda ortaya konulan madencilikle ilgili görüşleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bu konuya da değindi ve Türkiye madenciliğinin büyük adımlarla hızla ilerlemeye devam ettiğini söyledi. Madencilik ihracatının iki bin yirmi üçte beş nokta yedi milyar dolar olarak gerçekleştiğini, önümüzdeki yıl yani içinde bulunduğumuz yıl ve iki bin yirmi sekize kadar madencilik ihracatının on milyar dolar seviyesine getirilmesini bekliyoruz dedi. Bu hızla gidersek bu hedefe çok kolay ulaşabiliriz dedi. E P D K'dan tüketici hizmetlerinde yeni bir düzenleme, kaçak elektrik kullanımının engellenmesi bakımından doğalgaz ve benzeri su kullanımından yola çıkarak sayaçlar geliştirilecek ve bu sayaçlar, yani bir evdeki elektrik kullanımı, doğalgaz kullanımı ve su kullanımı paralel olarak tespit edilecek ve akıllı sayaçlar vasıtasıyla kaçak elektrik kullanan işletmeler ya da konutlar tespit edilebilecek çok kısa zamanda. Elektrikli araç satışları iki bin yirmi dörtte on yedi milyonu aştı ve yeni bir rekor kırdı. iki bin yirmi dörtte on yedi nokta bir milyon adet elektrikli araç satılmıştı. iki bin yirmi üçte bu rakam yüzde yirmi beş büyüdü. Türkiye'de iki bin yirmi dörtte sekiz buçuk milyar dolarlık birleşme ve satın alma ortaya çıktı. Bu birleşme ve satın almaların çok önemli bir bölümü bildiğiniz gibi Hepsiburada'ya ait. Hepsiburada Kaspi'ye satıldı. Kaspi Kazak şirketine satıldı ve toplamda bir nokta bir milyar dolarla Kazak şirketine satılmasından sonra şu anda hacim tabii giderek genişliyor ve geride bıraktığımız yılı toplamda sekiz buçuk milyar dolarlık bir birleşme ve satın almayla gerçekleştirmiş olduk. Son haberimiz Amerika'dan yangınlar sigorta sektörüne yeni bir çeki düzen verilmesi gerektiğini salık veriyor.
Los Angeles'taki yangınlar sonrasında sigorta şirketlerinin batma aşamasında olduğu ya da batma noktasına gelebilecek sigorta şirketleri var. Buna karşı Amerika Birleşik Devletleri çözüm üretmeye çalışıyor. Ancak fırtınadan önce, o fırtına çıkmadan önce, yangınlardan önce Amerikan sigorta şirketleri bu durumun gelebileceğini hesaplayarak altı ay öncesinden itibaren sözleşmeleri feshetmeye başlamışlardı. Yani fırtına kaynaklı yangınları sigorta kapsamından çıkarmışlardı. Şu anda sigorta şirketleri bir nebze rahat ama yine de ortada tabii pek çok varlığını kaybeden insanlar var. Onların bir çözüme kavuşturulabilmesi için sigorta şirketleriyle muhtemelen bir müzakere masasına oturmaları gerekiyor.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet, Borsa İstanbul maalesef ekside kapattı. Borsa İstanbul yüz endeksi dokuz bin yedi yüz on beş puanda, sıfır nokta on sekizlik kayıp var. Dün de kayıplar vardı bildiğiniz gibi. BIST otuzda on bin yedi yüz yirmi üç puandayız. Orada da sıfır nokta on altılık kayıp var. Borsanın genelindeki kayıplara bakalım. on bir bin iki yüz seksen dokuz puandayız. sıfır nokta on altılık kayıp da burada var. Çok yüksek bir kayıp olmadığını söyleyebiliriz düne göre en azından. Ama yarınki açılış son derece önemli.
Evet, herhalde bütün dünya aslında pandemiyle birlikte kozmetik sektörüyle yeniden tanıştı desek yanlış olmaz. Çünkü pandemiyle birlikte eve kapanınca tabii doğal olarak insanların kendi kendilerine ayırdıkları zaman da arttı. Bu zaman zarfında da kozmetik, parfümeri gibi uğraşlarımız bambaşka bir boyut kazandı. Pek çok tavsiyeyi aldık. Bu arada dijital ortamlardan yararlandık. Bambaşka, herkes kendinin bir anlamda kozmetikçisi oldu ama şimdi işte o pandemi dönemindeki alışkanlıklarımız bize yeni bazı kazanımları getiriyor. Bu pandemideki kazanımlar sonrasında hayatımıza kozmetiğin daha dijitalize olduğunu ve daha yapay zekaya bağlı, dolayısıyla kişiye özel kozmetik ve parfümerinin geliştiğini biliyoruz. Bugün stüdyomuzda L'Oreal Türkiye Müdürü, Türkiye Genel Müdürü Sinem Sandıkçı Gökçen var. Şimdi kendisiyle kozmetik sektörünün geçen yılını konuşacağız. Önümüzdeki yılı, içinde bulunduğumuz yılı konuşacağız. Nereye doğru gidiyor? Yeni yaratımlar, yeni ürünler ve yeni patentlerden bahsedeceğiz. Bir de tabii elbette sosyal sorumluluk kapsamında yaptıkları var. Çünkü L'Oreal Türkiye'de gerçekten sosyal sorumluluk anlamında önemli kampanyalara imza ata gelmiş bir şirket. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl keyfiniz?
Gayet iyi.
İyi geçti mi geçen yıl sizin açınızdan?
Geçen yıl çok güzel kapandı ama zorlu bir yıldı tabii ki bütün ülke ekonomisinde düşündüğümüzde.
Tabii.
Böyle biraz dalgalıydı diyebiliriz performans ama yıl kapanışı hem bizim açımızdan hem sektör açısından çok güzel bir şekilde bitti.
Peki o zaman şöyle bir yılın başından, yani iki bin yirmi dördün başından aralığın sonuna kadar olan süreci, yani birinci çeyrekte şöyleydi, ikide böyleydi, üç dörtte şuydu gibi, ister çeyreklere bölmeden de söyleyebilirsiniz, yılın tamamını anlatabilirsiniz.
Tabii.
Sonra iki bin yirmi beşten ne bekliyorsunuz, onları konuşalım.
Tabii ki iki bin yirmi dört aslında güzel başladı. Çünkü birkaç senedir sizin de bahsettiğiniz gibi pandemi sonrası güzellik sektörü çok ivmelendi.
Tabii.
Neden? Türkiye çok büyük bir genç nüfus, çok hızlı dijitalleşen bir nüfus ve güzelliğe olan ilgi her geçen gün artıyor. O yüzden de aslında pazar son birkaç yılda yüzde onu aşan adet büyümelerine sahip. Bu ne demek aslında? Daha çok tüketiciye ulaşıyoruz demek.
Tabii.
iki bin yirmi dört de bu şekilde çok gü-, güzel başladı. İlk yarısı oldukça hareketliydi diyebiliriz. Üçüncü çeyrekte biraz yavaşlama gözlemledik. Bunun en büyük sebebi aslında bizim perakendecilerimizin nakite olan erişimlerinin biraz limitlenmesiydi. Dolayısıyla stok günlerini düşürmeleri, açılışların ertelemeleri gibi sebepler nedeniyle biraz yavaş bir, e, üçüncü çeyrek geçirdik. Sonra yılın kapanışında bizim için çok önemli bir vakit olan, e, Kasım ayı, hem bu e-ticaretin ivmelenmesiyle beraber hem yıl sonunda hediyeleşme e, mevsimi olmasıyla beraber ve bizim bundan çok faydalanmamızla beraber çok güzel bir kapanışla yılı bitirdik diyebiliriz toplamda sektör olarak.
Tabii. Evet. Peki hangi ürünlere rağbet arttı? Hangi ürünler daha böyle az satılmaya başladı? Ya da pazara yeni çıkan ürünlerle ilgili tüketicinin talebi ne yönde oluyor genellikle?
Hı hı. Şöyle anlatayım, aslında önce belki rakamlarla başlamak lazım. Biz iki bin yirmi dört rakamlarını henüz tam görmemekle beraber pazarın yüz elli milyar liraya ulaştığını ve değerde yüzde yetmiş beş oranında, adette de yüzde on beş oranında büyüdüğünü öngörüyoruz. Bu ne demek aslında? Tüketiciler özellikle ekonominin zorlaştığı ve büyük alımlar yapamadığı dönemde güzelliği kendilerine iyi bakmak olarak görüyorlar ve küçük mutluluklar peşinde oluyorlar.
Tabii.
O yüzden de bir bunun kattığı bir ivmelenme var pazara. İkincisi, her ne kadar bu Orta Doğu gerginliği biraz turist sayısını etkilemiş olsa da turistler bizim pazarımızın önemli bir ivmelendirici gücü, özellikle lüks segmentte diyebiliriz.
Tabii.
Üçüncü olarak da insanlar acaba bir fiyat artışı gelir mi endişesiyle ihtiyaçlarını hiç ertelemeden hatta biraz öne çekerek alıyorlar. O yüzden pazar çok çok dinamik ilerliyordu. E, bu sene de aslında bütün büyüyen markalara baktığımız zaman ki bizim kendi içimizde yirmi iki tane markamız var, bir lüks ürünlerin çok büyüdüğünü görüyoruz. Bu ne demek aslında? Türkiye'de alım gücü daha az etkilenen bir kesim var demek ve onların
Evet. Yani ondan vazgeçmiyorlar değil mi? Yani çok pahalı da olsa.
Evet, hem öyle diye yorumlayabiliriz hem de belki yurt dışına gitmeler vesaire azaldıysa, e, onlar, o satışlar ülkede kaldı, yerelde kaldı diye de düşünebiliriz.
Ha, bravo. Evet, evet. En temel faktörlerden biri bu. Aynen. Çok iyi tespit etmişsiniz.
O yüzden lüks ürünlerde çok büyük bir ivmelenme var. Diğer taraftan dediğim gibi belki insanlar aslında bu ekonomik darlaşmayla beraber alım güçleri düştüğünde, e, feragat ediyor gibi görünebilirler ama bazen marka değişikliğine gidiyorlar, bazen de ürün sıklıklarını azaltıyorlar ama mutlaka güzelliğe olan ilgi artıyor. Artan ürünler yeniliklerimiz de tabii ki pazara sunduğumuz yeniliklerle de biz bu pazarı büyütüyoruz. İşte yeni makyaj ürünleri olabilir, yeni parfümleri olabilir, yeni cilt bakımları, çünkü teknoloji çok ilerliyor ve hakikaten de özellikle sosyal medya ile beraber herkesin bu yeniliklere olan ilgisi artıyor.
Tabii.
O yüzden de pazara büyümeyi getiren ürünler de inovasyonlar da diye özetleyebiliriz. Kategori olarak da cilt bakımı Türkiye'nin en büyük, e, güzellik kategorisi.
Cilt bakımı.
Saçla baş başa gidiyorlar. yüzde yirmi yedilik payları var.
Hangisi önde? Saç mı önde?
Şu an saç ikisi yüzde yirmi yedilerdeler ama cilt daha hızlı büyüyor. O yüzden aslında ivmeler biraz cildi gösteriyor diyebiliriz.
Daha hızlı büyüyor.
Cilt bakımını gösteriyor. Üçüncü büyük kategorimiz makyaj pazarda. Sonrasında da saç boyası, deodoranlar, vücut, ıı, jelleri diye ilerliyor.
Evet. Şimdi tabii yapay zeka işin içine girince bambaşka bir dünya ortaya çıktı.
Hı hı.
E, dijitalizasyon da var. Örneğin bir kadın e, bir e, alışveriş merkezine ya da bir parfümeri dükkanına girmeden çok rahat evinde oturduğu yerden cildine, saçına ya da işte kullanabileceği kozmetik ürünlerinin tamamına karar verebiliyor. Uygulamayı çünkü şeyde yapabiliyorsunuz, dijital olarak yapabiliyorsunuz. Bu aynı zamanda kişiye özel bir e, kozmetik anlayışını da beraberinde getirdi.
Yapıyoruz.
Yani eskiden olduğu gibi Bütün kadınların birbirine yakın tonlarda kullandıkları rujların yerini bambaşka şeyler aldı. Böyle çok fantastik şeyler ortaya çıkmaya başladı. Onu nasıl tespit ediyorsunuz? Yani insanın kişiliğine, bedenine ya da e, taleplerine uygun bir e, şeyi, anlayışı ya da bir stili geliştirirken neler kullanıyorsunuz ya da nasıl yararlanıyorsunuz?
Siz bu konuda inanılmaz hem bilgi sahibi hem de deneyim sahibisiniz.
Estağfurullah.
Çok doğru bir gözlem aslında. Teknoloji tüketici alışkanlıklarını, beklentilerini ve kullanımlarını ciddi oranda şekillendiriyor. Herkes hem fiziksel ortamda hem de sanal ortamda kendini istediği gibi özgür ve özgün ifade etme peşinde. Bizim de bu çeşitliliği aslında, yani sonsuz bir çeşitlilikten bahsediyoruz. Nasıl cevap verebiliriz? Sonsuz çeşitlilik sunarak.
Evet.
Biz bugün mesela bir fondöten renginden bahsediyorsak yirmi iki bin beş yüz ayrı renk sunabiliyoruz.
yirmi iki bin beş yüz fondöten var.
Evet, bunu yapabilecek teknolojimiz var. Türkiye'ye hepsini getirmiyoruz ki tüketicilerimizin aklı o kadar da karışmasın diye.
İnanılmaz. Evet.
Ama yirmi iki bin beş yüz ayrı renk sunabiliyoruz. dört bin ayrı ruj rengi sunabiliyoruz. Aklınıza, hayalinize gelen her Pantone renginin rujunu üretebiliyoruz. Dolayısıyla tüketicilerimiz de kendi istediklerini seçiyorlar. Diğer taraftan mesela sanal ortamda avatarlarını da süsleyebilmeleri ve özgün bir şekilde kendilerini ifade edebilmeleri için saç şekilleri, makyaj stilleri gibi çok farklı şeyleri verebiliyoruz teknoloji sayesinde.
Evet, tabii.
Tabii ki bunları verince bir de onlara seçim yapma kolaylığını da vermeniz lazım. Çünkü kafalar iyice karışıyor.
Ya tabii.
Hangisi bana en uygun vesaire diye. Sizin de bahsettiğiniz sanal uygulamalar da burada devreye giriyor. Bugün aslında bir selfie'miz üzerinden e, bu ruj bana yakışır mı? Nasıl durur? Hangi boya rengini saçıma sürmeliyim? Cildime en uygun fondöten kapatıcı hangi renk gibi çok farklı hem koçluk verebiliyoruz, hem öncesi sonrası uygulamalarla tüketiciyi yönlendiriyoruz, hem de aldıkları ürünleri nasıl kullanacaklarına dair onları bilinçlendirebiliyoruz. Bir de belki daha orta ve uzun vadede onlara yaşam ve iyi yaşam koçluğu yapıyoruz ki cildinize böyle bakarsanız ileride böyle sonuçlar alabilirsiniz gibi yönlendirmeler teknoloji sayesinde yapabildiğimiz küçük, sonsuz şeylerden birkaç tanesi sadece.
Enerji veriyorsunuz, tabii. Evet, şimdi iki bin yirmi dördü düşünün. Bir de iki bin yirmi beşi, yani yeni dönemi, trendi düşünün.
Evet, tabii.
iki bin yirmi dörtte neler çok revaçtaydı? Yani mesela sizin sayabileceğiniz ilk kalemde böyle üç dört kalem ürünü saymanızı rica ediyorum. iki bin yirmi beşte nereye doğru gidecek? Yani o onların yerine başkaları mı gelecek yoksa yine bunlar ama bunların daha böyle çeşitlendirilmiş hali mi gelecek?
Evet, siz onu bahsetmeden belki iki bin yirmi dördü nasıl kapattığımızdan da birazcık ülke olarak da neredeyizden girip iki bin yirmi beş verip sonra İkisini de bahsedeyim.
Evet. Tabii lütfen, tabii. Yani glo- global mi, Türkiye'yi mi anlatıyorsun? Türkiye'yi anlatıyorsun. Tamam.
Şöyle aslında global, biz biraz önce dedik ki adedimiz yüzde on beş oranında büyüyor diye.
Evet.
Globaldeki güzellik büyümesi bunun yarısı hızında. Dolayısıyla bir Türkiye olarak çok hızlı bir büyümede olduğumuzu söyleyebiliriz sektör olarak.
İkincisi, biz Türkiye olarak L'Oreal Grup içinde, e, ilk yirmi beş ülkeden bir tanesiyiz ve bu iddiamızı sürdürdüğümüz bir yıl oldu. Hatta Avrupa bölgesinde otuz iki tane ülke var. Onda da ilk beşi zorladığımız, ilk yedide yer aldığımız bir yerdeyiz gibi söyleyebiliriz. O açılardan pazarın üstünde ivmelenmeyle kapattığımız ilk yirmi beşteyiz.
Dünyada neredesiniz? Dünyada, globalde yani ilk yirmi beştesiniz. Evet.
Evet, ilk yirmiyi zorluyoruz.
Peki mesela Asya Pasifik'te böyle ön sıralara güreştiğiniz e, ülkeler var mı? Yani işte mesela Çin'de olmayabilir belki ama örneğin Vietnam'da iyi olabilirsiniz.
Tabii.
Bilmiyorum yani, soruyorum sadece.
Çin çok büyük aslında güzellik endüstrisi için.
Tabii.
Onun dışında Hindistan, Endonezya gibi ülkeler oldukça büyük. Kore bu işin çok, e, merkezi ülkelerinden bir tanesi.
Ha, Kore'de mesela, evet.
Dolayısıyla bir tarafta onlar var, öbür tarafta da bizim, e, Polonya gibi çok hızlı büyüyen, nispeten bize yakın, e, şeylere sahip olan, dinamiklere sahip olan ülkeler var.
Doğru.
Ama bizim rekabetimiz bütün dünya ülkeleriyle, bütün Avrupa'nın büyükleri, dünyanın büyükleriyle de rekabetteyiz diyebiliriz. Zaten büyümeye olan katkıda çok daha üstlerde yer alıyoruz. Çünkü Türkiye çok hızlı büyüyen bir pazar. Şey gibi örnek vereyim, dünyada güzelliğe yapılan ortalama harcama otuz euro kişi başına düşen dünyada.
Evet.
Türkiye'de elli euro, Avrupa'da yüz euro. Dolayısıyla bizim hala o açıdan da gidecek yerimiz var. Bu bütün bu potansiyelleri koyduğunuzda Türkiye çok büyük bir pazar ve iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe geçerken aslında büyümeye en büyük katkıyı Avrupa bölgesine de Türkiye'nin sağlayacağına dair de elimizde bir verimiz var.
Öyle mi? Ha.
Avrupa büyümesi yüz ise eğer onun on altısı Türkiye pazarından geliyor olacak. Bu tabii bize de çok büyük sorumluluklar veriyor bu pazarı büyütme konusunda. iki bin yirmi dörtte güzel bir yıl kapattık dedik. Neler ivmelendi diye sordunuz aslında. Birincisi cilt serumları.
Evet.
Ee, daha önce daha az sayıda ürün kullanırken mesela cilt bakımında yüzümüzü temizliyoruz ve nemlendirici sürüyoruz, göz kremi sürüyoruz. Şimdi serum bakımları geldi.
Bu serumların ana maddesi nedir? Neden yapılıyor?
Hyaluronik asit olabilir, C vitamini olabilir, retinol olabilir. Çok sayıda içeriği barındırabiliyor ama cildimizin kalitesini iyileştirmek için araya bir tane daha ara bir rutine katman koyduk gibi düşünebiliriz.
Evet. İyileştir. Bir katman. Evet.
Sonra sürdüğümüz ürünlerin etkinliğini arttırmak için ya da cildimizdeki etkinliği biraz daha ön plana çıkarmak için kullandığımız ürünler özelinde. Bir de, e, güneş koruyucuları. Çünkü Türkiye çok önemli bir güneş pazarı biliyorsunuz.
Tabii.
üç yüz altmış beş günün çok büyük bir kısmını güneşli geçiriyoruz.
Mesela şu anda Antalya yanıyor bugün öyle. Yani orada yakınlarım var.
Tabii ki ülkemizin farklı yerlerinde, hatta dediğiniz gibi bütün yıla yayılan bir güneş var. O yüzden de, e, böyle günlük güneş koruyucuları, sadece artık mevsimsel kullanım değil, her gün kullanıma uygun güneş koruyucuları bu senenin en yükselen ürünleriydi diyebiliriz. E, kalıcı rujlar, özellikle bu maske taktığımız dönemden itibaren, evet, yani yemek yediğimizde, bir şey içtiğimizde.
Yani suyla gitmeyen rujlardan bahsediyoruz değil mi? Ne kadar kalıyor bu kalıcı rujlar? Yani kaç gün kalabiliyor?
Bugün ne yapmıyoruz? İdealinde sabah sürüp akşam makyajımızı temizlemiş olarak, e, uyumak tavsiye ediyoruz.
Ha, e tabii akşam doğal olarak temizliyor. Evet.
Ama hani yetmiş iki saate kadar varan iddialar var.
Ama bütün gün kalıyor. Çok güzel.
sekiz saatten başlıyor. Nasıl bir, e, görünüm istediğinize dair.
Çok ekonomik hale getiriyor bu durumda tabii.
Doğal olarak.
Tabii ki tazelemenize gerek kalmıyor. Bir de hani aynaya erişiminiz yoksa bir sabah yapıyorsunuz, sonra da gün boyunca devam edebiliyorsunuz. Ama bu kalıcı rujlar çok popüler. Saçta biraz daha e, abartılı modeller, kendini gösteren saç modelleri biraz öne çıktı. Renk olarak baktığınızda daha neon renkler ön plana çıktı. iki bin yirmi dördün yükselen trendleri bunlardı. iki bin yirmi beşe yüzümüzü döndüğümüzde bu çok yenileyen bir pazar kendini ve inovasyonlarla şekillenen bir pazar. O yüzden de biraz daha ilginç ürünler hayatımıza giriyor olacak. Dediğim gibi mesela bu sene nasıl serum eklendi, gelecek sene de cilt kusurlarını düzelten e, bantlar, işte sivilceniz olabilir.
Ha, güzel.
Onu yüzümüze gece uyurken evet yapıştıracağız.
Yani bu yılın trendi bu, öyle mi?
sekiz saat içinde sabah uyandığınızda o sivilcenizin görünümünün azalması gibi daha böyle hayatımıza etkinlik ürünleri giriyor olacak. Her şeyi bir arada bulabileceğimiz, hem serumu hem güneş koruyucuyu bir arada bulacağımız ürünler iki bin yirmi beş.
Karma ürünler geliyor.
Evet, hepsini bir arada yapan, çünkü tüketicinin beklentisi bu yönde.
Çok güzel. Şey gibi yani kahve gibi üçü bir arada falan şeyler geliyor.
Biz de öyle, ikisi bir arada, üçü bir arada diyoruz.
Evet. Ha, çok güzel.
Hatta çünkü neden tüketici?
Bunlar bu yıl mı çıkacak?
Evet, iki bin yirmi beş ürünlerinin daha etkinlik üzerine olmasını bekliyoruz. Neden? Çünkü tüketici verdiği paranın karşılığını daha fazla alma peşinde.
Almak istiyor tabii.
O yüzden de hem e, fayda fiyat değeri yüksek hem de etkinliği yüksek ürünler hayatımızda oluyor olacağız. Belki kalıcı rujlardan biraz daha parlatıcı rujlara bir geçiş oluyor olabilir diye tahmin ediyoruz. Ama etkin içerikler yine gündem maddemizin en yüksek e, alanlarında yer alacaklar.
Peki, son beş dakikamız. Orada biraz sosyal sorumluluk projelerinizden bahsetmenizi rica ediyorum.
Tabii ki. Süper, tabii ki.
Çünkü daha önce yaptığımız yayınlarda da ben, belki de hani bir L'Oreal'le olan şeyim, en duygusal bağım orada benim.
Hı hı.
Çünkü siz gerçekten işte kız çocukların eğitimi, onların kalkındırılması, onların toplum içinde başka bir yere taşınması konusunda ciddi bir rol üstleniyorsunuz. Zaten büyük global şirketlerin özellikle bunu yapması lazım. Neler yaptınız geçen yıl, bu yıl ne düşünüyorsunuz? Bu yıl neler var?
Bizim için çok kritik bir şey hep çünkü kalplerdeki payımızı arttırma hedefindeyiz, pazar payımızdan çok.
Evet.
Ee, birkaç tane de sahiplendiğimiz alan var. Bir tanesi sürdürülebilirlik, bir tanesi de kadınları güçlendirmek.
Evet.
Kadınları güçlendirme konusunda bu sene yirmi üçüncü yılına girecek olan Bilim Kadınları için projemiz var.
Geçen yıl yaptınız, bu yıl da yapacaksınız.
Her sene devam ediyoruz, üstüne koya koya devam ediyoruz.
Evet.
Şimdiye kadar yüz yirmi dört bilim kadınını ödüllendirdik. Amacımız genç nesillere kırk yaş altı bilim kadınlarının görünürlüğünü arttırmak ve genç nesillere rol modeller yaratmak, hem de dünyanın süregelen acil sorunlarına çözümler bulabilmek.
Ve genç bilim kadınlarını. Evet.
Türkiye UNESCO Milli Komisyonu ile hayata geçiriyoruz ve inanılmaz projeler her yıl kendisini yeniliyor. Biz mesela bir sene Toplum Gönüllüleri Vakfı ile beraber eski bursiyerlerimizi genç bilim insanlarıyla buluşturup mentörlük programını hayata geçirdik.
Çok güzel.
Geçen sene Doğu Anadolu'ya bilim kitleri gönderdik ve ortaokuldaki öğrencileri bilimle buluşturduk. Çünkü şimdiye kadar Doğu Anadolu'dan hiçbir bursiyer çıkaramamıştık. Bu sene de bunun üzerine koyarak ilerletiyor olacağız bilim kadınları içini. Diğer taraftan sürdürülebilirlik bizim için çok kritik, çok kapsamlı ve katmanlı bir programımız var bu konuda. Su kullanımını azaltmaktan tutun da müşterilerimizi ve tüketicilerimizi dönüştürmekle ilgili çok sayıda taahhütümüz var.
Ve tabii geri kazanım da var işin içinde.
Geri dönüşüm de bunun çok önemli bir parçası.
Tabii.
Mesela yeşil salonlar ve yeşil eczaneler dediğimiz çok büyük bir projeyi hayata geçiriyor olacağız. Beraber çalıştığımız yüz binlerce kuaförü ve binlerce eczaneyi sürdürülebilirlik alanında paydaşımız olmaya dahil edeceğiz, onları eğiteceğiz. Dolayısıyla bu sene çok dolu dolu projeleri hayata geçiriyor olacağız. Bizim için de çok heyecan verici bir iki bin yirmi beş olacak.
Harika. Çok güzel anlattınız. Süremiz bitti aslında ama ben bir cümleyle katkıda bulunmak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi bu sizin ikisi bir arada, üçü bir arada ürünleriniz var ya, onlar müthiş bence. Çünkü hakikaten birden çok fonksiyonu olan multifonksiyonel ürünlere insanların talepleri çok daha yüksek olabiliyor. Yani birden çok yerde kullandığınız andan itibaren üç tane bir şey almaktansa bir tane alıp hepsini bir arada e, temin etmek mümkün olabiliyor.
Olabilir.
Bu bence yaratıcı bir şey. Umarız iki bin yirmi beşte kadınlar muhtemelen buna ilgi gösterirler diye düşünüyorum. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Kalkmayın lütfen.
Ben teşekkür ederim.
Sinem Sandıkçı Gökçen'le konuştuk. L'Oreal Türkiye Ülke Genel Müdürü. Şimdi çok kısa bir ara.